Abim de Mithat da hiçbir şey söylemedi ya. Sen de bildiğin halde söylemedin.
Sonuç çıkmadan umutlandırmak istemedik.
Şimdi kim bilir onlar da nasıl, ne halde yıkıldılar. Keşke hiç kalkışmasalardı böyle bir şey.
Öyle deme Melek, ailen onlar senin. Yani öyle elleri kolları bağlı çaresizce beklemelerini isteyemezsin onlardan. Sen onların yerinde olsan ne yapardın?
Halil değil kanımı, canımı bile veririm. Aylar önce doktor söylemişti aslında. Yani son çare olarak ilik nakline başvurabiliriz demişti. O zamanlar hep bir umut vardı içimde ama şimdi...
İlk bankasından bulunacak işte. Ya yitip giden bir şey yok ki Melek. Hem doktor nakil için seni güçlü buldu. Önemli olan da bu değil mi? Bir süre bekleyeceğiz o kadar.
Öyle.
Efendim? Tamam. Geliyorum.
Gitmem mi gerekiyor?